Arkadaşlar merhaba. Sizlere 11 metrekare açılan el örmesi serpme ağını tanıtacağım. Serpmelerimizin hepsi Kaya Balık Ağları imalatıdır. Bu el örgüsünün serpmenin boyu fırdöndüsünden torbalara kadar 2 metre 60 santim. Göz büyüklüğü ise yine fırdöndüsünden yarıya kadar 16 milimetre göz büyüklüğü, yarısı ortası 15 milimetre, torbaları 14 milimetre göz büyüklüğü. Serpmenin ip kalınlığı 9 numara. Şöyle göz büyüklüğünü yakından görelim. Arkadaşlar 9 numara ip kalınlığı, 15 milimetre şu an göz büyüklüğü. Arkadaşlar serpmemizin el örgüsü olduğunu anlamak için şurada artırmalar var. Bu artırmalara bakıp el örgüsü olduğunu anlayabiliriz. Bu artırmalar, kurşunları yuvarlak kurşun. Serpmemizin torba boyu 25 santimetre. Ve bir de kurşunların üzerine ayrıyeten kalın bir ip daha atıp kurşunları yerine sabitliyoruz. Bu ip sayesinde kurşunlar yerinden oynamıyor arkadaşlar. Serpmede 8 metre atma ipimiz var. Hazır bağlı. Fır döndüsü. Fır döndü galvaniz kaplamadır. İpimiz de fır döndüye bağlıdır. Hiçbir şekilde serpmeye takılma yapmaz. Serpmenin ağırlıkları 4 kilo, 5 kilo, 6 kilo ve 7 kilo stoğumuzda her zaman mevcuttur. 7 kilo ve üzeri ağır serpmeleri sipariş üstüne yapıyoruz. Dediğimiz gibi serpmenin boyu 2 metre 60 santim. Göz büyüklüğü yukarıdan 16 milim, 15 milim, torbalarda 14 milimde bitiyor. 9 numara iple örülme. 11 metrekare açılışı var. Diğer serpme ağlarını incelemek isterseniz videolarını YouTube sayfamıza abone olabilirsiniz. YouTube sayfamızın ismi Kaya Balık Ağları. Ürünlerimize ulaşmak isterseniz Google'a kayabalıkağları.com veya serpmeağ.com yazarak diğer ürünlerimize de oradan ulaşabilirsiniz. Komple misine kurşunlu serpmemiz. Yine üst tarafı misine, torbası ip olan serpmemiz.
Tamamı misine olan zincirli serpmemiz ve tamamı ip olan serpme ağımız. Bu ürünlerimize Google'a Kaya Balık Ağları yazarak ulaşabilirsiniz. Orada fiyatları, ölçüleri, tüm detaylı bilgilere oradan sahip olabilirsiniz. Herkese selamlar.